Değerli tüketiciler, öncelikle sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Hepinize günaydın diyorum. Ee, kombi neden hararet yapar? Bunu sizlere görsel olarak anlatmaya çalışacağız değerli tüketiciler. Bakın görmüş olduğunuz gibi kombimizin devir daim motoru. Yani devir daim motoru demek kombinizin içindeki sıcak suyu peteklere dağıtan, devir daim yapan. Yani aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya, anlayacağınız tabirle söylüyorum. Suyu devir daim eden pompa motoru budur. Bakın şimdi değerli tüketiciler. Şimdi devir daimimiz çalışıyor. Kombi çalışırken eğer bu kilitli kalırsa, bu dönmezse kombinizin içindeki su göstergesi olan bar anında hop tavan yapacak. Onu da şimdi gösteriyorum, bekleyin. Bakın değerli tüketiciler, gördünüz mü kombinizin içindeki şu an suyun ısısı kaç? Yaklaşık yirmi beş otuz bir derecede. Ben buradan kombimize kendimiz hararet yaptırıyoruz. Bakın ısındıkça görüyor musunuz? altmış, yetmiş, seksen, bir yandan da çakmağa bakın. Bu ibreyi kaldırmak için bakın bakın gördünüz mü? doksan, yüz, yüz yirmi derece. Bu şekil kombi buraya kadar ibreyi vurmasının sebebi, yani diyor ki kombinin içinde örneğin yemek yapan ablalarımız düdüklü tencerede yemek yaptığı zaman düdüklü tencerenin havasını almazsak nasıl gümler patlar? Kombimizde aynen bu şekil. Eğer bu devir daim motoru çalışmaz ise gördüğünüz gibi burada ısıyı gösteren ibre doksan, yüz, yüz yirmilere kadar gelir. Kombi patlama derecesine geldiği zaman ne yapar? Onu da şimdi gösteriyorum, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada üç bar emniyet cihazı var değerli tüketiciler. üç bar emniyet cihazı. Yani bu üç bar emniyet cihazı da ne yapıyor? Üstünde gördüğünüz gibi kombi belli bir basınca geldikten sonra patlama derecesine geliyor. Patlamaması için içindeki suyu az evvelki gösterdiğimiz o emniyet ventilinden pat diye aşağıya suyu atıyor. Suyu attığı zaman da ne oluyor? Kombinin içinde su olmadığı zaman kombi kendini otomatikmen emniyete alıyor değerli tüketiciler. Bugünlük vereceğimiz bilgilerimiz bu kadar. En azından bütün bilgilere sahip olmanız bizim için çok büyük bir mutluluktur. Amacımız bütün tüketicimiz her şeyi bilmeli. Ha, biliyor diyerekten illa içini söküp tamir edecek yapacak diye bir kaydı yok. Bunları kesinlikle kendiniz yapmaya kalkmayın. Evinize çağır yapacak diye bir kaydı yok. Bunları kesinlikle kendiniz yapmaya kalkmayın. Evinize çağırdığınız tamirciden mutlaka fatura, kaşe, ustalık belgesinin olmasını isteyin. Bazı tamirciler veyahut da bazı tüketicilerimiz demeyeyim, Kendini bilmez çırak on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında bizim bu videolarımızı izliyorlar. İzledikten sonra arızaları beyinlerine sokup otobüs duraklarına, elektrik duraklarına, evinizin kapı mıknatıslarına, kombi tamiri, her marka kombi bakımı yirmi yirmi beş T L yapılır diye evinize sızmaya ç-, çalışıyor. Onun için mutlaka evinize gelen tamirciden yirmi beşe bakım mı yapıyorsun, otuza mı? Ustalık belgeni bir görebilir miyim? Kalfalık belgeni görebilir miyim? Ee, işini yaptığına dair bana fatura verebilir misin diye kıvırırsa, ben yarım saate kadar getiriyorum derse hadi canım yürü, naş tıraş de evden gönderin değerli tüketiciler. Hoşçakalın.